Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. UCoS'la birliktesiniz. Ben UCoS'tan Sefa. Dostlar bugün sizlerle birlikte Stronghold HD'nin 17. bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Oyunumuz açılsın.
Greetings, sire. Your stronghold awaits you.
Buyurun arkadaşlar oyuna geçelim. Smoky Bacon. Hemen başlatalım arkadaşlar, lafı uzatmayacağım.
Use the resources you have gathered to rebuild and defend your...
Eliminate all enemy units diyor. Time until last battle. Elimize bir harap şekilde bir kale verildi.
How might we help? Godspeed. Jump to it!
Attention!
How can we help?
Şimdi bunlar şurada gelsin. Gel abi.
God, this pot's hot.
What? Move, you dogs.
Hemen bunlar kaleye.
Yes, boss.
Bunlar kaleye abi. Bunlar kalede kalacak.
What needs doing?
You need this pot's giving me blisters.
4 kişim var.
Sir! Quick!
Şimdi düşman nereden geliyor ona bakmam gerekiyor. Aslında nereden geldiğini biliyorum da. Tek buradan geliyor. Aynen. Tek oradan geldiğine göre biz buraları kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi şu yıkık dökük harabe yerleri kırıyorum arkadaşlar. Bunlar gereksiz çünkü. Yani yıkık dökük ne işime yarayacak? Kaç taşım var? 227. O çok süper. Tamam. O zaman kaleyi baştan yapacağız. Kaleyi baştan yapıyoruz arkadaşlar. Şurayı kır abi. Kır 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 kır. Gereksiz her şeyi kır abi. Kır abi gereksiz her şeyi. Yani öyle bir kale yapmışlar ki. Yapmaya çalışmışlar daha doğrusu. Aslında savaştan çıkmış bir kale burası. Yiyeceğimiz falan var mı? Yiyeceğimiz. Yiyeceğimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok aslında.
Can't place that there, my lord.
3, 3, 4, 5, 6 tane oduncu koyuyorum hemen. Sonra elmacı koyacağım. Şöyle biraz gerilere kuralım da.
Can't place that there, my lord.
Bir dakika abi.
Can't place that there, my lord.
Hadi. 6 tane ondan koyduk. 6 tane de şu şeyden kuralım. 3 tane kuralım şimdilik kalsın.
Our tools are ready.
Şuraya bir tane ballistics koyalım. Ballistics.
Set us a task. Manning siege equipment.
2 kişiyi gönderelim. Buraya oluyor muydu? Buraya olmuyordu galiba. Aynen olmuyor. Hemen küçük bir kale kuracağım. Şimdilik koruması için. En azından kalemiz kapalı olsun arkadaşlar.
A message from the pig.
Blow the horn, bang the drum.
Lan ne var ya? Allah Allah. Ne kadar komik ya.
Can't place that there, my lord.
Bir akıllı sensin zaten. İki kişi de şuraya gelsin hemen.
How can we? Manning siege equipment.
The pig's troops are attacking.
Aye, sir.
Recruits needed, sir.
Aye, so, your
Right, sir.
Sadece bunlar varmış.
lordship.
Tam önemli değil.
Pikemen, forward!
Hemen bir ev kuralım şuralara.
Can't place that there, my lord.
Şöyle 2, hadi 2.
İki tane olsun yeter. Bakalım kimleri göndermiş. Daha fazla bir şey yok.
Shoulder arms!
Abi ya bak şunu yapma artık ya.
Forward!
Gerçekten var ya sinirim bozuyorsun oyuna. Sat abi bunu.
Not enough goods.
Bunları sat. Hemen içeriye bir tane değirmen kur abi. Ekmekçi 1, 2, 3 tane ekmekçi kur.
Can't place that there, my lord.
Onlar bizi şey yapsın.
Aye, sir.
Weapons needed,
I
Bunlardan al abi hemen.
sire.
serve thee.
Gel hemen.
Heading there now. Walk with pride.
Hemen şuraya gel abi.
We are a mace me.
Gel abi gel.
Here we go.
Gel o zaman.
We stand ready.
Shoulder pikes.
Bunlar fazla geri gitmiyor.
Can we lend a hand?
Your orders? None shall pass. Aye, sir. Righto.
Düşman nerede? Aman gider oraya saldırır zaten at kafası.
Pikeman, forward. Your lordship, heading there now.
Küfür edeceğim şimdi olmayacak.
Walk with pride. I serve thee. Pikeman, forward.
Abi şuraya gelin, şuraya gelin.
Shoulder, pikes.
Need some muscle?
Oraya geçecek zaten anasını satayım.
What?
Oraya geçmek zorunda kalacak.
Dead Bash 'em, lads!
Your orders?
Yani gerizekalı.
Aye, sir.
Bir akıllı sensin zaten ağzına.
Righto. Your lordship, heading there now.
Neyse.
Walk with pride. I serve thee.
Şöyle durun abi. Geleni buradan karşılayın anasını satayım. Çok zor bir şey değil yani. Nerede abi bu? Oraya kafanızı yani. Abi kır şunu. Kır kır, umurumda bile değil.
Not enough wood, my lord.
Odun yok. Oduncuları parça. Hak ediyorlar yani.
Our granary stocks are growing, sire.
Elimizde ne bir oduncu var ne bir şey var.
We await orders. Weapons needed, sire. Instructions! Moving off!
Abi koş şuraya.
Shoulder, pikes.
Sinirim bozuldu ya.
Your orders?
Gel abi. Kapıda bekle.
Pikeman, forward.
Kapıda bekle.
Heading there now.
We are by your side.
Gelsinler abi. Gelsinler kapıda bekleyin. 1, 2, 3.
10 tane al abi.
We outlying villagers have seen a band of the pig's troops heading this way.
Walk with pride.
Yeah. Yes, we are on our way.
Dur abi.
Archers, ready!
More gold is needed.
Daha fazla altına ihtiyaç var diyor.
Wood needed.
Odun yok.
The pig's troops are attacking.
Yani sabırsız. Ne yapmamı istiyordu? Tüm düşman ünitelerini öldür diyordu değil mi? Tamam.
We await orders, me lord.
Weapons needed, sire.
Gel abi.
Leaving now.
Geç abi şuraya.
Aye, sir.
O da zaten bekleyecek. Korumada bekleyin abi. Abi şu öndekileri niye ateş edilmiyor? Gidiyorsun arkadakine ateş ediyorsun ya.
Righto.
Yani en nefret ettiğim şey ya.
We await orders. Instructions. Moving off. They have survived the enemy's onslaught.
Yani gerçekten var ya, tuhafsınız ya. Gel abi. Hiç uğraşma orayla. Ben oraya kadar geliyorlar mı? Buraya kadar da gelirler.
Your lordship. Pikeman, forward.
Gel abi gel. Gel abi.
I serve thee.
Buradan gelsinler abi. Buradan gelsinler. Boş ver. Buradan uğraşalım onlarla. Buradan gelsinler. Bizimkiler de buradan vursun.
Shoulder pikes. Heading there now.
Abicim bak yeter yeter. Allah Allah. Nasıl bir oyunsun ya?
A message from the pig.
What's wrong? What's happening to me?
Pitch rig must be built on oil in the marsh.
Demir nerede abi? Demir ta ebesinin örekesinde ya.
Your orders? Gold needed.
Odun da, ay altın da yok.
We await orders.
Ne yapabiliriz?
Yes, we are on our way.
Açık kalıyor burası da. <clears throat>
Our granary stocks are growing, sire.
Ekmek satalım. Yemek satalım. Zaten geliyor. Yani. Şunu altılayalım abi. Tamam, güzel. Şundan da yaptır. Sen bir kırılır mısın? Yani senin orada olmaman gerekiyor zaten. Ayak ucunda.
Not enough workers available to run this building.
Abi istediğin kadar çalışan olsun. İstediğin çalışan olsun zaten. Hadi abi hadi. Yükselmemiz lazım. Ya nasıl yapamıyorsun ya?
Our food stocks are dwindling, my liege.
Aye, sir. Righto. Your lordship.
We await weapons needed, sire.
Orders! Archers!
Ready! My bow is yours. Me lord, instructions, yes.
We await orders!
Archers, ready!
I serve thee.
Onlar orayı korusun.
We await orders. My bow is yours. Leaving now! Outlying villagers have seen a band of the pig's troops heading this way. This building has no labor, sire.
Bunlar da otomatik okçu yapsın arkadaşlar.
The pig's troops are attacking. Me lord, moving off!
Can't place that there, my lord. The granary is full, my lord.
Satalım abi. Sat o zaman. Madem full.
We await orders.
Attention!
Instructions. We are on our way.
Aşağıdan geliyorlar.
Shoulder pikes.
The enemy are vanquished. We await orders.
Şöyle yapacağım.
Yes?
Arkadaşlar nasılsınız? Kusura bakmayın hani <laughs> bugün güne hiç iyi başlamadım. İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben hem iyi olmaya çalışıyorum hem iyiyim. Çok şükür sağlığım yerimde. Gördüğünüz gibi videolarımı çekebiliyorum. Sizinle paylaşabiliyorum. Böyle yani. Arkadaşlar eğer videoları seviyorsanız, beğeniyorsanız ve devamlarının gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin, abone olun ve yorum yapın arkadaşlar. Arkadaşlar istediğiniz bir oyun olursa lütfen bana bildirin. Ben de çekip sizinle paylaşabileyim. Sizinle o oyunun hani iyi yönlerini, kötü yönlerini tartışabileyim, söyleyebilelim, oynayabilelim. Yani oyunların keyfini, tadını çıkartabilelim. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bir de bildirimleri açarsınız. Her gün saat tam 12'de yeni yeni videolar geliyor. Bilginiz olsun. Bu kadar.
A message for Sir Longarm.
<laughs> Oyuna geçelim.
We have taken back control of another county, and our numbers are growing. At the double!
Bakalım az kalmış bitirmemize. Bakın şu yeşil dolmuş. Şu kadarcık yer kalmış. İyi gidiyoruz şu anda bana göre.
We await orders.
Yani biraz açığımız var ama önemli değil.
Archers, ready.
Düşmanın geneli zaten buradan geldiği için. Açık yer gördükleri için buradan. Ben zaten buraya kapı koyacağım.
Your orders?
Yani düşman gelebilir. Geliyor da yani.
Tamam.
Aye, sir.
Gördüğünüz gibi. Şimdi geri kalanını buraya yerleştireceğim arkadaşlar.
Walk with pride.
My bow is yours.
Abi içeriden girer misin?
Righto.
Akıllı. Ya etmeyin eylemeyin arkadaşlar ya.
Pikeman, forward.
Ya bizim askerlerimiz neden böyle? Bak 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 bak.
Your lordship. Heading there now.
Yani dediğinin zıttına gider derler yani.
We await orders.
Zıttına gidiyorlar yani dediğinin Granary full mü?
The granary is full, my lord.
Full abi sat ya. Sat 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 sat. Hatta ikinci granary koyalım dur. Bir dakika. Arkadaşlar oyunun eksiği var. Yani bazı tıklamalarda problem var. Yapay zekası biraz sıkıntılı aynen. Hem yapay zekası sıkıntılı. Oyundaki birimler biraz sıkıntılı.
The stockpile is full, my lord.
Mesela geçen de oynadığımız kale kuşatma görevinde yani merdivenciler hani hiç şey yapmadı.
Not enough goods.
Merdivencileri koyduk. Askerlerimiz merdivenden çıkarken zorlandı yani. Çık emri veriyorum, yukarı çık emri veriyorum. Gidiyor duvarlara saldırıyor falan. Bayağı garip. Şimdi burada ne yapabiliriz? Bunu Tamam gelin abi şu demirci koy. Demirci koy. Burayı da savunma için bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar Stronghold'u sevdiyseniz ve devam etmemi istiyorsanız lütfen yorumlara devam etsin yazın.
We await orders.
Ben de bileyim ki sizin oyunları yani Stronghold oyunlarını sevdiğinizi ve benim devam etmemi istediğinizi bileyim.
Needed. Instructions. Leaving now.
Ya ben zaten oyun oynamayı çok seven birisiyim arkadaşlar. Yani 12 yaşımdan beri, 10 yaşımdan beri hatta oyunlara böyle bağımlıyım yani.
A message from the pig.
Sabahtan akşama kadar hep oyun oynardım. Bu oyunları full bitirirdim.
Stab, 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 that's me on your head.
<laughs> Abim şaşırıyor yani mesela.
I will crush you.
Mesela bir oyun oluyor. Gördüğüm internette indiriyordum ya da CD'sini satın alıyorduk biz eskiden. Çocukken hemen yüklüyordum bilgisayarıma. Bir iki gün sürmüyordu. Bütün oyunu bitiriyordum.
We await orders, yes?
<laughs> Öyle bir özelliğim var. Yani oyunlara adapte olabiliyorum.
Moving off.
Yani YouTube'a başlamamın sebebi de buydu.
I serve thee.
Oyun oynamayı seviyorum arkadaşlar.
The pig's troops are attacking.
Yani şöyle söyleyeyim. Oyun oynamak bana çok zevk veriyor, haz veriyor ve bir şeyleri başarabildiğimi, hayatta bir şeyleri başarabildiğimi keşfediyorum. Yani oyunlarda bunu görüyorum. Aslında hayatta bir şey başarabilmem gerekiyor. Oyunlarda başarmak tabii ki iyi bir şey. Bir oyunu oynayabilmek, bir oyuna adapte olabilmek, oyunun kurallarına göre oynayıp o oyunu bitirebilmek iyi bir şey. Ve bu insana mutluluk veriyor aslında. Ama keşke hayatta daha başarılı olabilsem diye düşünüyorum.
Shoulder pikes.
Onun için çalışıyorum zaten. Önemli olan hayatta başarılı olmak. Oyunlarda elbet.
Attend. Falling.
Oyunlarda başarılı olup olmamak yani genel olarak, genel insan topluluğu olarak önemli olmayabilir. Ya bana göre de önemli. Çünkü bir emek de veriyorsunuz oyuna.
Our granary stocks are growing, sire.
Bilmiyorum.
We await orders.
Karışık bir durum bence.
Archers, ready!
Bana göre karışık. Yani bana göre tam karışık olmasa da insanlara göre karışık. Biraz felsefi baktık. Felsefi girdik ama yapacak bir şey yok. Böyle yani. Bakın dediğim gibi herkes buradan geliyor. Bu alt alandan geldikleri için. Yukarıdan da gelebilirler. Mesela burada hiç adamım yok.
Your orders?
Sadece birkaç tane asker koruyor burayı.
The stockpile is full, my lord.
Stockpile is full my lord. Odunu sat abi.
Not enough goods.
Bunu da sat. Güzel. Çok iyi. Ay, akıllı kediler yukarıdan geliyorlar.
The castle has held firm.
Ama gelemiyorlar tabi. Bakalım. Evet, bitmiş arkadaşlar. Son saldırılarıydı zaten. Son saldırılarından da bir şey anlamadık. Pek bir şey diyecek galiba, bakalım.
Our granary stocks are growing, sire.
Attention!
We weapons needed, sire.
Wait orders! Attention! Quick! March!
My bow is yours.
Hala düşmanlar gidemedi mi?
A message from the pig.
Evet, Pig'den mesajı var.
I'm mad!
Matt sinirli mi?
I'll smash you to pieces into little bitty pieces!
Kızgın mı? Üzgün mü? Seni parçalayacağım bir küçük bir şey gibi. Bunu anlamadım.
Victory!
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yapın arkadaşlar. İstediğiniz bir oyun olursa ben çekerim. Hiçbir problem değil. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.